Yani
Cankat şey diyor. Davet atıyor. Alalım mı?
Ha hadi geldin mi?
Geldim.
Ha?
Geldim.
93.
Tamam. Cankat alalım mı aramıza?
Hayır.
Tamam. Şunları bir silmem gerek. Bunlar boş canlı yayınlar. 2 ay, 1 ay. Öf, 3 hafta, 2 hafta. Şu anda.
Hadi neredesin?
Bakın özellikle ortadaki çiçeğe. Bir sos tıklım tıklım olmuş. Galiba Engin Hanım bu güzel menüleri
Ah, internet yeterli. İnternet kötü geldi.
Dakika İzlerken Elbise
Şey, yayını kapat.
Şu an kimse izlemiyor.
Hanım'ın. Benim gelinimin
Bir dakika. 279 ping ya.
Yayını kapat.
Kabul etmiyor.
Sallayayım yayını ben. Gereksiz 200 pinglere çıktı pingim direkt.
Buyurun çorba ile ilgili İrez Hanım. Domates çorbası yani benim evde yaptığım çorba.